Bugünkü videomuzda FIFA oynayacağız. Teke tekte. Giriyoruz şu an. Nasıl? Eşit sayılırız ya adamla. <clears throat> Kadrosuna bakalım da. Bu benim kadrom. Bu da onun kadrosu. 102. Biraz zorlayacak ya. Şöyle bir pas. Geçmedi. Mert Müldür. Puskas kenarda, Puskas olmamalı ama. Orada Diaby olmalıydı. Genelde orada Diaby olurdu. Hayır. Yedik. Cruyff attı. Dolmaz attı. Kötü yedik ya. Defansa yok da zaten dengeliymiş. Yine atak yapıyorlar. Defansif. Cruyff gitti ya. Bu maç zorlu geçecek. Puskas gidemiyor oradan ya. Diaby ile değişmediler değil mi onlar? Yo, Puskas forvetti. Evet, devam ediyoruz. Hayır, yes. Kaleci son anda. Şuradan bir çıkaralım topu. Puskas aldı. Puskas gitti. Puskas. Ama orada oyun kendiliğinden geriye pas veriyor.
Gol! Götze. Mario Götze. O da gerçekten az önce oyun kendiliğinden geriye pas verdi. <laughs> Neyse 2-1. İlk yarıya böyle girmek biraz üzücü olacak. Taca çıktı. Hop. Şuna verecek. Her ona. İlk yarı bitti. 2-1. Mağlubiyetle giriyoruz ilk yarı, ikinci yarıya. Evet. Devam. Oldu Kone, Ribery, Ribery. Ribery gidemedi. Ribery, Ribery. Kanatlarımız güçlü de fizikleri iyi değil. Onların fiziğini geliştireceğim. Ribery, Kone, Ribery. Ribery, Ribery gitti. Verdi pası. Götze, Götze yumuşak vurdu. Yani sert vuramadı. Ters yani. Sağ. Aldık. Tamam anne. Evet, devam ediyoruz. Ribery, Puskas, Puskas. Çok iyi savunma yapıyor. Bakın oyun kendiliğinden geriye pas veriyor böyle işte. Dışarı gitti ya. Evet, devam ediyoruz. Puskas, Puskas. Diaby, Diaby. Aslında güzel bir. Hadi Ribery al onu. Aldı Ribery. Geri verdi pası. 2-1 yenildik bu maçı.
Evet, hemen yeni maça geçelim. Evet, başladık maça. Adamın kadrosuyla eşit gibiyiz. Onunki de 100, benimki de 100. Ama kadroya tam bakamadım. Evet, devam ediyoruz. Götze, Puskas. Puskas'a gelmedi. Bu maçta biraz daha iyi oynayacağız gibi geliyor bana. Ama adam da takır takır geliyor ya. Oh tamam. Top çıktı. Ata başlayalım artık. Evet. Bakın böyle geriye pas veriyor. Hadi Puskas. Ben öyle vurmadım ya. Uzağa vuracak. Evet. Hadi. Ferdi. Ferdi deyince nefesim gidiyor. <laughs> Evet. Hadi. Hadi. Güzel. Puskas. Diğeri tekrar. Diğeri. Götze. Verdi. Götze. Alamadı ya. Alsa şeyler yapabilirdik. Evet, ilk yarıya 0-0 gidiyoruz. İkinci yarıya öyle gireceğiz yani. Evet, başladı.
Evet, Gazella iyi işler yapıyor. Hadi Rijkaard. Şöyle geriye. Ferdi, Koya. Hadi Puskas. Geldi. Puskas. Faul ama Puskas'a faul yaptılar. Puskas'a faul yaptılar. Ya ama bu hakem kararları artık. O bana faul yapıyor. Onlar faul kullanıyor. Neyse. Hadi hadi yes. Sonunda. Bu dönen topa çok iyi olurdu. Biliyorum. Çok kez yaşadım. O dönen topa vurma şeyini. Diaby al onu ya. Evet. Devam edelim. Hadi. Tamam. Götze, Puskas. Puskas'a bir ara pas. Puskas gitti. Puskas gitti. Ama ya hoca ya. Hakem şey demiyor. Hayır. Son dakika golü olabilirdi ya. Hadi. Şu an full pas yap. Evet, bu maç da bitti. Bir maçta yapsak mı? Bir maç daha yapalım, evet. Diğer maça geçelim hemen. Görüşürüz. Yani diğer maç için görüşürüz. Evet arkadaşlar, maça başladık. Adamın kadrosu kolay gibi ya. Evet. Rijkaard, Rijkaard. Döndü Rijkaard. Gitti Rijkaard. Kompany'den sıyrıldı Rijkaard. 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 Savunması iyi herhalde. Şu an internet biraz kötü. Bir dakika. Heh. Yok, yine kötü. Oo.
Rijkaard. Rijkaard hadi Rijkaard. Diaby, Diaby. Diaby. Rijkaard vurdu, kaleciden döndü sonra sol ayakla Diaby. Evet, devam ediyoruz. 1-0 öndeyiz. Daha 20. dakikadan. Şöyle. Hayır. Yes. Oh. Rijkaard bu maç çok etkili ya. Rijkaard'ı forvete bile alabilirim. Ama koşusu az işte. Biraz koşu yapsa Rijkaard. Koşabilse daha doğrusu. Oo, buradan orta açacak. Orta açacak. Orta açacak. Ya da vuracak. Evet, önünü açmaya çalışıyor. Tamam. Kapattı. Hadi Puskas. Puskas. Verdi Diaby. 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 Korner. Evet, şöyle bir orta. Oo, röveşata. Hayır. Röveşata adama çarptı ya. Keşke gol olsaydı. Bir de ilk yarının sonunda. Keşke gol olsaydı o röveşata. Hadi. Hayır. Yes. Pezzella bu 3 maçlara çok iş yaptı ya. Gerçekten çok iyi oynuyor artık. Eskiden bu kadar iyi oynamıyordu. Antrenman falan yaptırdık. Biraz seviyesini yükselttik. Yok, seviyesini yükseltmedik de antrenman yaptırdık. Oo. Hayır. Alisson. Yedekte de Muslera var da. Alisson şu anlık iyi.
Hadi hadi. Hayır, önünü kapat, önünü kapat, önünü kapat dışarı. Şöyle Ferdi'ye verelim. Kone versin. Kone Puskas'a. Tekrar Kone, al ama Kone ya. Hah, aldı. Ribery. Ribery. Ribery şöyle verdi. Yok, dönmeden vurdum. Dönmeden vurdum. Biraz daha dönebilirdim. Adam alır diye korktum da. Alacak bir yerde yoktu. Evet, oyun çok kasmaya başladı ya. Adamlar yalnız etkili geliyor. O yüzden dikkatli olmalıyız. Defansife geçelim. Defansife geçelim hadi. Hadi hadi. Tamam. Pezzella ayak koyuyor galiba yine. Her pozisyonda Pezzella. Kim kurtardı? Pezzella. Kim ayak koydu? Pezzella. Oh, Alisson. Alisson da çok etkili bu maç ya. Bir sürü kurtarış yaptı. Hayır, hayır, hayır. Oh, dışarı. Diksem mi? Dikeyim ya. Hayır, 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 hayır. Marc Bartra, Kone, Puskas. Puskas tekrar. Puskas giderdi oradan be. Puskas gidip atardı ama olsun, kazandık. Evet arkadaşlar, bu maçımızı kazandık. Umarım eğlenmişsinizdir. 3 maç yaptık bu videoda. 3 mü 4 mü? Biraz yaptık işte. Evet, abone olup like atmayı unutmayın.